Merhaba. Hiç evinizde bitter çikolata yaptınız mı? Yapmadıysanız yapalım. Evet, Fit Bitter Çikolata. Lazım olan malzemeler: şeker yerine hurma kullanacağız ve Hindistan cevizi yağı. Onun aromasıyla o çikolatadaki ağızda dağılan özelliği sağlayacağız. Ve kakao kullanacağız. Öncelikle suyumuzu kaynatıyoruz ve hurmalarımızın üzerine döküyoruz. Ben 12 tane hurma kullandım. Ne kadar arzu ederseniz kullanabilirsiniz ama 12 yeterli oluyor bu ölçüye göre. Evet, hurmalarımız yumuşadı. Çekirdeklerinden ayırdım. Kabuklarını soymadım. Bunun içerisine 2 dolu yemek kaşığı kakao koyuyorum. Ve 1,5 tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı ekliyorum. Şimdi bunları güzelce karıştıracağız. Ben fındık da kullanmak istedim. Kavrulmuş fındığım var. Arzu eden kullanabilir, arzu eden sade yapabilir. Nasıl olsa şeker kullanmıyoruz. O şekerdeki karbonhidratı kullanacağımıza fındığın yağını sağlıklı buluyorum. Onu tercih ediyorum. Blender'dan geçirmek de hiç o kadar kolay değil. Korkmayın, karşılaşacağınız manzara bu olacak. Olduğu gibi blender'ın içine yapışıyor. Ama bunları bir kaşık yardımıyla çıkaracağız tabii ki.
I wasn't missing a thing, now I do. And I wish that I could build a time machine. 'Cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you.
Blender'ın içinden bunu çıkarmaya çalışırken fişini çekmeyi unutmayın. Lütfen, önemli ayrıntı.
I miss you all the time.
Şimdi bir fırın kağıdı seriyoruz. Ve bu fırın kağıdının üzerine bu yaptığımız karışımı döküyoruz. Aynı 100 gramlık çikolata düşünün. O boyutta, o kalınlıkta ben bunu bu kağıdın üzerine güzelce form vererek yayacağım. Gördüğünüz gibi önce biraz daha güzel karıştırdım ve istediğim kıvam elde edildi.
Harika bir bitter çikolata elde etmiş olacağız. Formunu veriyorum.
Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, now I do. And I wish that I could build a time machine. 'Cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine. I'd come and get you. I can't forget you. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that,
Evet, formumuz oluştu. Bakın,
you were mine.
kalınlığına bakabilirsiniz.
I miss you all the time.
Tıpkı bir çikolata. Tabii çikolatalar birazcık daha kalın olabilir ama bizim için bu ideal. Evet, şimdi bunun üzerine arzu ettiğiniz kadar fındık sıralayabilirsiniz. Ben bol fındık seviyorum. O yüzden böyle tercih ettim. Siz yağ oranı yükseleceği için biraz az kullanmak isteyebilirsiniz. Az kullanın. Nasıl arzu ediyorsanız. Evet, fit çikolatamız hazır olmaya başladı.
Planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, now I do.
Evet, şimdi fırın kağıdımızı çikolatanın formunda katlıyoruz. Her yönden katlayıp bildiğiniz paketleyeceğiz. Ve bu paketlediğimiz çikolatamızı buzdolabına koyacağız.
I'd come and get you. I can't forget you. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were mine. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you.
Evet, bunu güzelce formuna paketledikten sonra bunu buzdolabında 3 saat bekleteceğiz. 3 saat sonra çikolatamızı çıkardık. Şimdi sakin bir şekilde paketinden açalım.
Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, now I do. And I wish that I could build a time machine.
Sunumdayız.
Time moves on.
Gördüğünüz gibi enfes bir görüntü ve tadı tam anlamıyla bitter çikolata. Hurmanın verdiği o şeker ve kakaonun verdiği o acılık tam anlamıyla bitter çikolatayı andırıyor. Ben fındıklı sevdiğim için bol fındık kullandım. Ama yağ oranı yükselecek diyorsanız hiçbir şey kullanmayabilirsiniz. Sade bir şekilde de yapabilirsiniz. Bitter çikolata zaten iştah kesici bir özelliğe sahip, bunu biliyorsunuz. Yapmanızı öneriyorum. En azından canınız çikolata istediğinde o bildiğiniz çikolatalı yiyeceğimize birazcık ağzımızın tadının yerine gelmesi için bu çikolatayı kullanabiliriz. Bakın, dilimledim. Şu an servise hazır. Afiyetle yemenizi istiyorum. Sevgiyle kalın.
Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you.